Hepinize merhaba dostlar, hepinize hoş geldiniz. <laughs> Takım çarpışması da kardeşim. Aha.
Aa, kapı açıl, susam açıl. Açılsana. Abi bandırım.
Öl işte, öl öl.
Hadi abi seni, öl seni öldürsün ya. Aa canım. Selamünaleyküm.
Arkadaşlar Eymen'i görüyor musunuz? Ay tuş atama tuşuna bastım.
Bu arada ben hala şeydeyim.
Arkadaşlar Eymen'i <laughs> görüyor musunuz ya?
Adamlar bana sıkmaya çalışıyor.
Sıkılıyor mu?
Sıkılmıyor.
<laughs>
Sana. <laughs> Hayır girme. Alan geliyor.
Tuvalete git, tuvalete git. Dur alan, dur alan, dur alan, dur.
Öldüm öldüm.
Sen oraya nasıl girdin?
Bilmiyorum.
<laughs>
Hadi. Aa hepsini öldüm.
Ay arkadaşlar ya, çocuk hapis olmuş. <laughs> Neyse arkadaşlar, kardeşimin hapis olduğunu göstermek için. Neyse arkadaşlar, ya da sizin için bu maçı bitirelim. <laughs> Yemin ederim video başlığı.
Oha. Oyun delirdi.
Yemin ederim video başlığı.
Baksana abi.
Neredesin? Elinde FAMAS M dört A bir var.
Abi M dört A bir var da ben ortaya tutunca ne oluyor bir baksana.
Bak göster. Ha.
Böyle oldu.
Yani neyse oyna sen.
Oynayamam böyle.
<laughs> Bakayım. Getir. Ha dur, bizim adama sıkıyorlar. Ben de gördüm onları. Göstersene hemen, getir bir.
Lan bana sıkıyorlar. Bayıldım. Beni, beni şey yapsana.
Oha ben de öldüm.
Heh, bak.
Nasıl?
Şu aa düzeldi.
Abimin yanına git. Ben senin yanına geleyim ya da dur. Ama bay abi bizimkiler Eymen'i mi öldürdüler? Ah ben de öldüm.
Adam oha. Adam killeri çakıyor çakıyor.
Tek adamımız kalmış ve bizim base'de adamlar. Hello, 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 hello arkandaydı hello.
Ha? Hello hello is the fire.
Neyse arkadaşlar, Eymen, Eymen'in vada yemin ederim video başlığı çıktı. Heh. A V M alabiliyorum.
A K alacağım. A K aldım ben.
Ben X M sekiz yedi ya da şunu alayım ya. Şu silah güzel bayağı yani. Eymen anca beraber kanca beraber gel gel. Adamları dövelim.
Yelek aldım bir de.
Bir dakikada.
Baksana yelek aldım.
Ha görüyorum. Neyse hadi ben yukarı çıkıyorum.
Herkes yukarı çıktı. Ben seni takip edeceğim.
Nereden sıkıyorlar lan? Ha karşıda Eymen, karşıda.
Hı? Bana sıktı.
Ben sıkıyorum.
Hı? Bana bayılttı.
Uy!
Bayılttılar. Doğ.
Ben birisini bayılttım Eymen.
Ben doğ. Doğdum.
Öldün mü?
Öldüm, bayıldım.
Doğal doğru şey, şey yaptılar mı seni? Eymen mikrofonunu kapat abim. Nerede kapatmasın? Burada seninle konuşuyoruz.
Ben biraz daha yanımı dolduruyorum. Nereden sıktılar ya? Hı, bana yine sıkıyorlar.
Ben o adamı gördüm, bir dakika. Eyvah. Bizimkiler girdin işte içeri. Eymen sen neredesin? Kurtar beni. Ah. Eymen tek, tek sen kaldın. Orada adamlar Eymen. Aa bak gördün mü?
Gördüm bir tanesini de.
A K kırk yedi oynuyor arkadaşlar Eymen. Eymen sıkana kadar öldü arkadaşlar. Neyse ben şimdi A V M Challenge oynayacağım.
Ben de A V M alacağım.
Görsünler şimdi uluyanlar. Uluyanlarmış. A V M. Bir tane de P doksan. Ekstracık.
İki tane, bir tane kaskla şey aldım. Yelek.
Gördüm.
Selamünaleyküm.
Gardiyan duvar alayım bir dakika dur.
Gardiyan duvar var mıydı alma?
El bombası atacağım. El bombası aldım. Bir dakika F bir. Heh, dörtmüş arkadaşlar. Dördüncü adamı gördüm. Ben de gardiyan duvar yapayım kendime.
Dur bir. Gardiyan duvar yapacağım da beni de al.
Yok yapamadım bir de.
Beni de al.
Sen öldün mü?
Yok. Ben ikinciyim.
İçime bak girme lan.
Hı?
Sana sıkıyorlar.
Ben can kısa basıyor.
Adam bomba atıyor. Adam bomba attı.
Hı? Bayıldım.
Eymen yanımdalar adam. İkisi de hem de. Uy uy uy. Body shot body shot. Lan mouse kafayı yedi.
Adam beni dolduruyor. Çağırıyor. Hı?
Mouse kafayı yedi ya. Of, neyse arkadaşlar bugün de Eymen'in <laughs> hapis oluşunu gösterdik. Öbürkü videolarda görüşmek üzere, bay bay.